Herkese selam arkadaşlar. B S Bakışlar kanalına hoş geldiniz. Şimdi bir içerik bulduk arkadaşlar. Eslem anlatacak.
Şimdi arkadaşlar siz göremiyorsunuz tabii ki ama ben yine de söyleyeyim. Ee, bu kabımızın içinde burada mod, modlar var. Eğer bu kabımızın içinde ise karakter isimleri var. Ee, şimdi modu seçecek ilk başlayan kişi, sonra karakter seçecek. Eğer o modda o karakterle kazanırsa buradan bir araba seçecek. Seçtiği araba en çok araba seçen kazanacak.
Evet tamam hadi.
Hızlı bir şekilde başlıyorum o zaman. İlk taş kağıt makasla başlıyorum. Bir de biter.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kestim. O zaman ben seçiyorum mod.
Hayır ya.
İnşallah güzel bir mod çıkar ya. Şu an seçiyorum.
Ne çıktı?
Savaş topu çıktı.
Savaş topu en iyi.
Şimdi karakter de çıkıyor, seçiyorum.
Ben seçeceğim bir karakter.
Hayır. Bu tek şeyden.
Niye?
Taş kağıt makasla kazanan seç. Jesse çıktı. Savaş topu Jesse.
Ben mi?
Gerçekten sen de Jesse alacaksın.
Ben mi? Tamam.
Hemen savaş topu açıyorum ve seni alt tarafa atıyorum. Bu arada savaş topunun haritasını istediğin gibi olabilmesi için ben seçeceğim.
Tamam.
O güzel.
Dolmuş. Hayır ya. Hadi. Beni öbür tarafa at.
Tamam sen bekle, ben sana söylüyorum şimdi.
Dur ben çıkayım buradan.
Geldim. Gel.
At. At. At desem.
Geldin mi?
Evet.
Seçtim haritayı. Başlıyoruz.
Ha şu an şeyi kapat botları.
Dur dur. Botları kapatmadım, bir de bul alıyordum aslında. Jesse aldın değil mi?
Hı?
Başladım. Kapattım da botları, başladım.
Sen kapattın mı? Ben hazır geldim.
Bunlar çıktı. Eğer bunu kazanırsam alırım.
Hadi bakalım ben kazanacağım bu eli.
Kesin öyle.
Seçtiğine pişman edeceğim seni.
Jesse, Jesse de çok sevdiğim karakter arkadaşlar. Kim seçtiğini pişman. Ya Furkan sen de şeyden falan seçmedim. Sadece kalabilirsin diye düşünüyorum.
Ben,
Yanıma geçeceğim artık.
ben bitiririm.
Ya gol atmıyor bir tane daha. Ya şeye öldüm ya.
Aa,
Gerçekten.
Sıra.
Şu an kötü.
Bir dakika işte oynama. Bir dakika. Oynama ya.
Tamam işte. Arkadaşlar yer değiştiriyorum bulamasın diye. Yine buluyor ya. Ve senin ikide bir ultin oluyor ha. Yok.
Hadi be.
Oha alamadım.
En azından yukarı attım. Öncesinde ben kazanmalıydım. Allah şeyi veriyor onlara. Sen kimsin lan? Hayır ya.
Hadi oyna.
Bir kere değil ya.
Şimdi
Üç el kazanan yaptım ben de.
al bir tane arabanı. Verdim sana.
Bir tane aldım araba.
Yeşil bir araba. Şimdi sen seçiyorsun. Modlar burada. Seç.
Seçim. Tek hesaplaşma.
Tamam. Ve hemen karakterini seç.
İnşallah. Barley.
Sen var ya çok şanslı bir insansın. Hem tek hem Barley geldi. Hemen açıyorum ben. Tek hesaplaşmada istediğini seç şu an benden.
Ben Barley seçiyorum.
Hayır şeyde.
Hmm.
Bu galaksiyi aç bence.
Aç bir. Hayır, bunu al.
Tamam, modları kapatıyorum ve Barley alıyorum ben.
Ben bunu aldım arkadaşlar. Hadi.
İstediğin şey kostüm olabilir. Barley'nin. Karışmıyoruz ona.
Hadi bakalım.
Hazırımı da verdim.
Ben hazır verdim.
İnşallah bu giderse. Ya bir sıfır önde şu an benim.
Oo, bir tane bot tam.
Tamam onu öldürelim gel. İkimiz birbirimize vurmadan başlayalım.
Harar bana vuruyor.
Tamam bunu Ölme sakın ha.
Harar bana vuruyor.
Bak bana vuruyorsun.
Hayır, sana vurmuyorum.
Arkadaşlar
Bun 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 bun. Dın dın dın.
üzülmeyin. Şimdi alırlar. Tamam.
Tamam hadi.
Dur dur dur.
Let's go.
Cım cım gel gel sana yardım
Gel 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 gel.
Al şunu. Bir de güzel arabalar veriyorum bunlara.
Bir tane daha aldım arkadaşlar. İki oldu şu an bende araba. Şimdi sen söyle.
Şimdi mod sen seçiyorsun.
Ha şimdi.
Arkadaşlar bütün modları yazdım. Karakterlerde e, belirli karakter seçsin.
Hava topu hayır. Ödül avı.
Ödül avı. Evet. Seçiyorum hemen sana. Sen karakter seçersen ben de ödül avı seçeceğim. Ödül avında yine şey seçiyorum. Morden'i.
Morty.
Aa, Morden'de Morty. Hiç gitmez. Bunu yine de Morty seçmek zorundayım.
Ben seçeyim.
Ben hazıra bak.
Tamam bir dakika. Ben aksesuar bunu da seçeyim. Kazanmaya geliyorum.
Aksesuar seç. Sen aksesuar kullanıyorsun. Ben kullanmıyorum.
Ben kullanıyorum. Hadi beklesin işi. Eee sen şimdi nane yemedin mi? Sen gelince ben kaçacağım.
Bakalım.
Hayır hayır hayır.
Hayır ya.
Aldı.
Tam da alıyordum.
Dur.
Bu, bu.
Ya.
Hayır sen aldın.
Hayır al.
Hayır ya.
Benim hiçbir şeyim kalmadı artık zaten.
Bende kaldı. O yüzden dikkatli ol. Bitti. Bitti. Hayır ya.
Kötü kaçtı.
Bitti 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 bitti.
Yanlış yere harcadım abi.
Ulti ulti ulti.
Hayır ya.
Bitti.
Hayır ya. Bu maç ben kazanmam lazım. Hiç araba kazanamadım. Gol atacak arkadaş almam lazım.
Hayır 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 hayır.
Gel dayı.
Hayır.
Furkan. Alacağım lan seni. Ya haydi alamıyorum.
Ben gidiyorum. Hayır.
Haydi hileci. Ya ben onu atacaktım ya.
Rap pa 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 pa.
Abi nasıl korumayı nasıl ölüyorum?
Adem bu arada e, Zoba oynuyor.
Zob oynuyor.
Zoba'nın da
Zob
Abi.
videosunu çekeceğiz.
bağırıyor. Nereye saklandın lan sen?
Abi. Görmedim var ya, ben nasıl öldürüyorum?
Kesin oraya gidiyor. Ya! Hayır ya, hayır.
Gel gel inler inanalım. Gel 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 inler inanalım.
Alamayacağım ki, sekiz şey olmuş. Saklandı zaten.
Bir tane daha var. Hep ben yeniyorum.
En kötüsünü veriyorum lan.
Ver kart.
Evet, dört tane kaldı.
Sevdim ben bu içeriği ya.
Bir tane daha yaparız. Bugün değil ama.
Hadi bakalım. Kuşatma. En sevdiğim.
Karakter bakalım ne gelecek.
Edgar. Yattım. Kuşatma aç.
Tamam dur, ilk karakter seçelim.
Ben de, ben de Edgar seçiyorum hemen.
Seçmezsen kuşatma diyorum.
Benim bu arada Edgar'ım yirmi iki düştü.
Bot diyor sattım karakteri. Botları seçiyorum.
Bot güzel. Tamam hadi bakalım. Oo çok eğlenceli. Çok şey olacak. Hadi bakalım. Şu an kendimi biraz verdim.
Hayır, en
Bu aynı karakter seçtim ve aynı
Oo boş.
hayır, böyle çekeceğim.
şey kaldı.
En fake.
Ben alırım seni ya.
Hayır, çekeceğim.
Ya ben gerçekten bunu aldım seni.
Hayır. Bir tane gönderdim değil mi? Evet. Hayır hayır ya.
Bir, bir.
Oha sen bütün hepsini aldın.
Allah!
Ben bir kişi yapamayacağım ki hiçbir şey.
Ya ben ne yaparım?
Harbiden yapamayacağım.
Abi nasıl?
Burada bak burada burada.
Hayır oğlum ben hiçbir şey yapamayacağım.
Oğlum burada da ekler hiç gitmez burada.
Nereden biliyorsun?
A iki verdim. dört oldu.
Dört olmadım, son üç oldu.
Geldim, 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 geldim. Ben artı yirmi beş daha çok
Onun şeyi geldi volkan.
aldım. Hayır. Hayır.
Evet.
Düşük kill verdiği için öldüm. Beraber hiç kuşatma yok. Şuradakini ben aldım. Geldim, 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 geldim. Sen ne ara yedi oldun?
Ben bayağı bir uzaklaştım.
Ben burada
Öl abi, öl abi, öl abi, öl abi.
olmuyor.
Hayır.
Abi kaçma ya.
<laughs> Arkadaşlar kuşatma benim.
Abi on bir oldun ya.
Ağzından on üç. Sorun yok, sorun yok.
On beş sekiz iki.
Neden aldığımı söyleyeyim mi? Bende hiç özel şey aksesuar yani.
Bende de kalmadı.
Ama benim senden önce kalmadı.
Bir yerlerden bunun.
Berabere kuşatma yok mu?
Öldü.
Abi hep beraber oluyor burada. Hiç şey konuşamıyoruz.
Hayır.
Evet arkadaşlar çok kuşatma. Gelme gelme.
Kuşatma bitti çünkü ben ben yeniliyorum. Hayır. Sayılmaz. Ya.
Şu an var ya çok iyi. Bir tane araba seçeyim kendime en güzelinden. Oo, siyah aldım. Şimdi sıra bende be. Kesin güzel mod seçeceğim.
Hadi bakalım. Ne çıktı?
Tamam. Şimdi modumu seçtim. Modum çift hesaplaşma çıktı. Bu arada yanında bir bot gelecek.
Hesaplaşma. Tamam.
Ve karakter Jackie. Güzel.
Jackie çok güzel, gel.
Hemen şöyle çift hesaplaşmayı. Bu arada arkadaşlar açmıyorlar falan yalandan yapıyor demeyin çünkü gerçekten açıyoruz.
Jackie ben çok iyi oynuyorum. Bu.
Benim, sen benim altıma geçsene zaten niye oraya geldin?
Hayır hayır ben burada kalacağım. Hayır sen çıktın.
Ha pardon, ben seni yanlışlıkla attım arkadaşlar, hemen devam ediyorum.
Bir dakika. Ay. Ben çağırdım seni.
Tamam, tamam gel.
Şu an şunları kapatıyorum.
Evet onları kapatıyorsun.
Bir dakika. Şunları kapatıyorum.
Karakterimiz neydi? Jackie alıyor.
Jackie. Ben hazırım verdim.
Ben de verdim. İnşallah bana güzel bir karakter çıkar.
Ben bu eli yendim ya.
Uzaktan vurabilen.
Benim Sandy.
Senin yanına ne çıktı? Benim yanıma Rico çıktı. Ay Rico diyorum. Yeni bir karakter. Kim o?
Stu.
Herkes.
Benim Sandy. Efsane. Lan kutuyu alsana.
Ben değil.
Biz şu an bir üç üç.
Ne uzuyor? Gel.
Benim yanımdaki karakter üzüldü. Niye beni üzülecek ki?
Hadi.
Gel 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 gel.
Aa, bunlar.
Hayır. İki kişi de aldığınız için.
Benim yanımdaki arkadaşımı öldürelim.
Hayır hayır, bot bot dalma sakın. Sakın ya öf. Ama benim bot çok, çok kötü oynadı ya.
Ne yapalım, bot yani robot aldım arkadaşlar bir tane. Hemen yine mod seçiyorum.
Öf.
Üç tane mod kaldı Furkan. Sen üçsün, ben ikiyim. Bunu da alacağım. Hayır, bunu alırsam bitirdim.
Abi nasıl?
Sıcak bölge geldi.
Sıcak böyle çok iyi.
Ve karakterimiz ne? Karakterin ne?
Hayır hayır hayır.
İnşallah kötü bir şeydir.
Dyn var mı?
Yani bak yap.
Dyn var mı?
Colt.
Colt. Yaşasın.
İyi yani.
Sen aç istediğin bir harita.
Ben şu an açamıyorum. Sen açamıyorum.
Tamam.
Aa tamam, açabiliyorum pardon. Sen de e, şey aç.
Aa, ben açabiliyorum.
Ben de açıyorum.
Her sen açamıyorsun.
Bak bir deneyeyim bir dakika bekle. Bak açtım.
Ben açayım.
Aa açamadım. Aa, hadi botları kapat.
Hadi.
Botları kapat. Zaten şu an oyuncaklarımızı kırdı, aferin.
Hadi bakalım. Hadi Eslem hadi.
Aa,
Hazır ver. Verdim sonunda.
Bu evden sonra video bitecek.
bacağım.
Hayır. İki tur daha kaldı.
İki tur mu? Aa, kol çok kötü burada. O benim koltuğum hızlı koşuyor senin. Ben seni ben seni ülkene geleceğim.
Şu an internet çekiyor mu?
Evet. Bir tane arttırım bu şekilde bu arada. Bassan şunu alırsın.
Ama bak.
Hadi.
otuz yediye yedi yeniyorum.
Oha ama. Ben kendi noktamı yapacağım.
Ben de vallahi ben buraya devam edeyim.
Oraya elli yapsan sen bitiriyorsun. Ben burayı salmam. Ben burayı salmam bu arada.
Şimdi
Ben burayı salmam. Sen gelecek misin şimdi buraya?
öyle. Ben bunu
Hayır, zaten buradan kazanamıyorsan oradan kazanabiliyorsun. Buradan da kazanabiliyorsun da oradan daha iyi olursun diye ben biliyorum.
tam alıyorum biliyor musun? Sen de oraya geleceksin. Ben sana oraya sıkıştıracağım.
Mal, ben burada yüz, yüzde yüz yapabilirim bu arada.
Yo.
Hayır, yapabiliyorsun. Prime time baby.
Ya yeter. Gel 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 seni bir birkaç tane alalım.
Ya git Furkan. Kazanman lazım. Üçsün zaten.
altmış yedi olur mu? Olur mu? Hadi. altmış dört. Oldu. Oldu vallahi oldu.
Selfie time.
Hayır sen biraz daha.
Git dayı önden git sen.
Time for trouble.
Ya git artık.
Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Aleyküm mesela.
Sen var ya sen.
E e e.
Hayır telefon kapandı. Hayır ya.
Sen ne dersen onlar bitmez.
Arkadaşlar bu arada şarjdan falan değil, kendi elimle bastım.
U u.
Gerçekten böyle bir hata yaptığına inanamıyorum ya.
Geçeceğin onun gençliğin kalmadı, düzenin kalmadı. Razıyım her şey, ya beni al ya da öldür.
Of of of.
Beni vur beni dur beni kur beni vur beni ondan sonra. Bir aynı çamın arasında çıp kaldım aralarda.
Biraz al.
Yalanlarım var.
Ördekliği de sana veriyorum. Doymadı. Dört tanesi var.
Hadi bakalım.
Seç son iki yeri kaldı. Güney bölgesi.
Elmas kapmaca.
Elmas kapmacası ve karakter özelliği.
Ne? Nita ne ya? Nita seçmiştir ama.
Hayır, bir şey seçmeyeceğim.
Ha evet.
Ben farklı yazdım bilerek. Son bir tane çok merak ediyorum. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bir elmas kapmaca açtım.
Elmas kapmaca açıyorum ben. Taş madeni.
Elmas kapatmayı unutma.
Hadi bakalım. Hazırımı verdim ben. Videolar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her videom yirmi, yirmi dakika oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Uzun uzun yapıyoruz ki eğlenceli geçsin dakikalarınız. Oha buna bak, yemin ediyorum ya, bu akşam burada. Hayır ya. Gerçekten mi ya? O kadar güzel adamı.
Oh nobody what the show. Hadi. Attım ben onu.
Ya.
Hadi be. Hayır, ayın şimdi bana şey olacak.
Hayır arkadaşlar, ben bu modda kaybedemem.
Ya.
Zaten kaybedeceğim. İki mod, bir mod kaldı yani. Ben kaybettim zaten. Ben en son moda da ben
Oynayalım. Bir anda yine aynı yere saklandı.
Ayıma yapıyor.
Bizim söyleyin onlara. Artık bakmıyorum telefonlara.
Sen yine de o zaman başlayalım ve son karakteri merak ettiğimiz için açıyoruz.
Soygun.
Soygun ve karakterimiz neymiş?
Bence Shelly. Ne? Tabii ki de Shelly.
Shelly hayır Shelly. Evet, Shelly'e başlıyoruz. Şimdi soygun da gelebilir.
Soygunu açıyorum hemen.
Aldık bak bu.
Güvenli bölge açayım.
Arkadaşlar iki tane var, onda aa, ben sana hediyeni vermeyi unuttum. Al. Beş oluyor. Ben bir tanesini vermeyi unuttum.
Hadi bakalım.
beşe iki zaten yenileceğim ama son kez oynayalım, bitirelim videoyu. Bundan sonraki video da çok güzel gelecektir daha bir videoda.
Oo, şunları patlatabiliyoruz. Aslar belirtmiyorum.
Ya ben yenemedim.
Muharremin yılı üstüne yetişemiyorum. Biraz vuralım.
Ne oldu?
Ben şuradan vururum. Aa, ultisi var.
Al öldüm. Öldüm ya. Al
Ulti ulti ulti.
Bir dakika, bir dakika.
Gerçekten mi ya? Ultim doldu doldu kaldı. Ulti doldu yine anda. Bak ne dedim? Ama ben
Hayır. Ya Shelly ile oynuyorum ya.
Shelly'yle ben olsam
Hayır arkadaşlar, boşa gitti. Sen çok vurdun sen. Sen çok vurdun. Sen çok vurdun.
Al.
Ödeşelim, ödeşelim, ödeşelim.
Sen var ya sen. Arkadaşlar ben gidiyorum videoya. Söylemiştim onu da.
Bugamlar.
Hayır ya benim.
Buga.
D J o adı. Adem de mobilleri sanıyor.
Bu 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 gel gel.
One.
Basma ya. Şuna bir basma ya.
Huh?
Bir kere
Hayır. Şu an ben seni aldım.
Bugamlar ne?
Canlandı bilmiyorum. Adem şu an D J aldı.
Canlandı. Şimdi onlar da sekiz tane arkadaşlar. Oo, onlar da çok iyi ya.
Vur vur vur.
Onlar da iki tane destek.
Ben tek yapacağım. Zaten senin
İki tane destek. Bizde hiç destek yok. Sadece bir tane. Bunun iki tane.
Arkadaşlar yani niye zorluyor ki? Şu an gelse beni engellisi alma ihtimali var.
Hayır yok, ikidesin.
Kung Fu Panda.
Hadi lan deneyeyim bir.
Kung Fu Panda.
Bir var.
Bir Şahan adımlarını hep
Bir olsa bile ben bir oldu gerçekten. dokuz tane zaten.
Önemli değil.
Bak böyle göstereyim mi?
Biliyorum.
No!
Yine kaybettim ya.
Adım
O kadar güzel oynadım.
Bitti modlar değil mi?
Evet.
Bu videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.